Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere nasıl internetten para kazanacağız bunlardan bahsedeceğim. Bu sistem ile aylık asgari ücretten daha fazla gelir sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Ülkemizde ekonominin bu şekilde kötü olduğu bir zamanda çok güzel gelirler sağlayabilirsiniz. Şimdi burada vakit kaybetmeden videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, sistemimizin kayıt olma bölümüne geldik. Açıklama kısmında linki bulunmakta. İlk geldiğiniz zaman buraya telefon numaranızı yazıyorsunuz. Telefon numaranızı doğru yazmanız şart arkadaşlar. Sonra burada elde etmek tuşuna basıyorsunuz ve sizlere bir kod geliyor. Kodu buraya giriyorsunuz. Buraya iki kere şifrenizi giriyorsunuz. Buraya ise ödeme alırken gireceğiniz şifrenizi giriyorsunuz arkadaşlar. Sonra sign up deyip kayıtınızı oluşturuyorsunuz. Benim bir hesabım olduğu için hesabım var mı tuşuna basıp hesabıma girişimi yapıyorum. Evet arkadaşlar, hesabımıza girişimizi yaptık. Burada bir açıklama bulunmakta. Kettle sistemi 13 Ekim'de ilk kez çıkmış ve burada sizlere bir ödül sisteminden bahsetmekte arkadaşlar. Eğer açıklama kısmındaki linkten giderseniz ekstra 2,5 TL bir bakiye ile başlıyorsunuz ve günlük olarak da arkadaşlar ücretsiz 1 TL kazanabiliyorsunuz günlük girişte. Anlıyorum diyoruz ve ana sayfamıza geliyoruz. Sistemden para kazanmak gerçekten çok kolay arkadaşlar. Burada yapmanız gereken tek şey ya sisteme 100 TL yatırmak ya da 50 adet referans davet edip 100 TL'ye kazandığınız bakiye ile VIP 1 almak arkadaşlar. Minimum çekim bu arada 100 TL'dir, bilginiz olsun. Geliyoruz ve buradan VIP tuşuna basıyoruz. Burada gördüğünüz gibi VIP'ler bulunmakta. VIP 1, VIP 2 ve VIP 3. Birinci segment olan VIP 1'i 100 TL yatırarak aldığınız zaman günlük 5 lira kazanıyorsunuz ve 20 gün sonra ödemenizi alıyorsunuz. VIP 2'yi aldığınız zaman 300 lira yatırıyorsunuz, günlük 15 TL kazanıyorsunuz ve 7 gün sonra ödeme talebi verebiliyorsunuz. VIP 3 aldığınız zaman ise 500 TL yatırıyorsunuz ve günlük 25 lira gelir kazanıyorsunuz. 4 günde çekim talebi verebiliyorsunuz arkadaşlar. Yakın zamanda VIP 4 de çıkacaktır, bilginiz olsun. Onun geliri de günlük 105 lira, yani her gün ödeme alacağınız bir VIP paket. Buradaki VIP'lerden ayrı arkadaşlar referans davet ederek de para kazanabilirsiniz. Bunun için ekip kısmına tıklıyorum ve aşağı doğru iniyorum. Burada sizin davet kodunuz bulunmakta. Buradaki linki kopyalayarak arkadaşlarınızla paylaşıp para kazanabilirsiniz. Ve her arkadaşınızdan sizler 2 lira, arkadaşınız ise 2,5 TL para kazanır. Ve her arkadaşınızın şarjından %15'lik bir kar alırsınız arkadaşlar. Benim takımım bölümüne tıkladığınız zaman ise burada takımınızı görebilirsiniz. Kim ne yapmış, kim ne almış, kaç kişi davet etmişler vesaire burada mevcut. Buradan da geri tuşuna basıyoruz arkadaşlar ve Bana ait sayfasına geliyoruz. Burada ise arkadaşlar ödeme almanız için sizin iki tane seçeneğiniz var. Ya banka hesabınıza ya da USDT hesabınıza para çekebilirsiniz. Ama bakiye para çekmek kısmına basmadan önce buradan hesap eklemeniz zorundasınız arkadaşlar. Öncelikle banka kartı kısmına basıyorsunuz ve buradan öncelikle isminizi, buraya da IBAN'ınızı yazıyorsunuz ve ekle tuşuna tıklıyorsunuz. Veya dolar olarak çekim yapmak istiyorum derseniz de buradan USDT adresi kısmına basıyorsunuz ve buradan artı tuşuna basıp öncelikle isminizi, buraya da TRC20 adresinizi yazıyorsunuz arkadaşlar ve ekle deyip para çekme hesabı ekleyebiliyorsunuz. Şimdi sizlerle beraber nasıl VIP'lerden görev yapacağız, yani para kazanacağız, bunlardan bahsedeyim. VIP kısmına tıklıyoruz ve buradan üretilmek için tuşuna basıyoruz. Benim bu arada VIP 3'üm mevcut. Bir önceki videoda VIP 2 idim ama bu videoda kendimi VIP 3'e yükselttim arkadaşlar. Buradan Start Up tuşuna basıyoruz ve pil üretimi diye bir sayfa geliyor karşımıza. Bekledikten sonra teyit etmek tuşuna basıyoruz ve her tıklamada 2,5 TL'mizi alıyoruz arkadaşlar. Günlük bunu 10 kere yapma şansımız var. Yani ben bugün 25 TL para kazanacağım. Ben bunların hepsini tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, 10 kere yaptık ve bugün 25 TL bir gelir kazandık. Şimdi bu geliri nasıl çekeceğiz, bunlardan bahsedelim. Hemen geri tuşuna tıklıyorum. Ama tabii ki de bu geliri kazanmanız için sisteme bakiye şarj etmeniz gerekiyor. Bakiye şarj et kısmına geliyoruz ve nasıl şarj edeceğinizi, yani para yatıracağınızı gösteriyorum. Burada öncelikle minimum 100 TL, 200, 500, 1000, 2000 ve 5000 TL'lik paketler bulunmakta. Minimum olan 100 TL veya isterseniz 200, 500 veya 5000'e kadar yatırım yapabilirsiniz. 100 TL yapıyoruz ve hangi hesabınızdan, yani banka hesabınızdan mı ödeme yapmak istiyorsunuz yoksa TRC20 USDT hesabınızdan ödeme yapmak mı istiyorsunuz? Bunları belirlemeniz gerekiyor. Eğer dolar ile ödeme yapacaksanız seçiyorsunuz ve yeniden şarj etme tuşuna tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra böyle bir sayfayla karşılaşıyorsunuz. Burada size diyor ki TRC20 USDT hesabına, yani buraya parayı gönder diyor. Burayı kopyalıyorsunuz ve Paribu hesabınıza girip veya herhangi bir borsaya girip bu hesaba paranızı yatırıyorsunuz. Sonra da para kazanmaya başlıyorsunuz. Dediğim gibi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir ama bu sistemin kazancı da yatırım ile oluyor arkadaşlar. Ama yatırım yapmak istemiyorsanız da 50 adet referans ile de para kazanmaya başlayabilirsiniz. Şimdi sizlerle beraber para çekimini sağlayalım. Buradan para çekmek tuşuna basıyorsunuz. Ben TRC20 ile çekeceğim. Buradan hemen Paribu USDT hesabımı seçtim ve buraya 125 TL yazdım. Buraya arkadaşlar kayıt olurken dediğim fon şifresini yazıyorsunuz. Hemen bizle birlikte yazalım ve buradan göndermek tuşuna tıklayalım. Evet arkadaşlar, başvuru başarıyla gönderildi. Şimdi ödemenin hesabıma gelmesini bekleyelim. Bu arada sistem gerçekten şu anda ödeme yapan bir sistemdir. Hatta kayıt bölümüne geldiğimiz zaman geri çekilmek bölümünden 170 TL'lik bir ödeme ve 5 gün sonra 129 TL'lik bir ödeme daha almışım arkadaşlar. Ve şu anda 6 gün sonra 125 TL'lik bir ödeme talebi daha verdim. Yani sistem şu anda gerçekten güvenilir ve yeni açılmış bir sistem. Sadece açılalı 13 gün oldu. Herhangi bir şifrenizi unuttuğunuzda veya değiştirmek istediğinizde de burada giriş şifresini değiştir ve ödeme parolasını değiştir bölümü bulunmakta. Buradan şifrenizi değiştirebilirsiniz.
Veya herhangi bir sorunuz olduğu zaman müşteri servisi kısmından sorununuzu çözebilirsiniz arkadaşlar. Burada Telegram'da ve WhatsApp chat'te bulunmakta, oradan ulaşabilirsiniz. Biz şimdi ödememizin gelmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, 125 TL'lik ödememiz başarıyla gerçekleşmiştir. Hemen ödeme için Paribu'ya giriyorum. Paribu hesabımda da 6.05 dolarlık bir ödeme 1'i 14 geçe onaylanmış arkadaşlar. 26 Ekim bugünün tarihi. Sistemden bugün yani 26 Ekim birlikte toplam 3. kez ödeme almış oldum. Sizler de inşallah daha fazlasını kazanırsınız. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.